Modart PC'den hepinize merhaba arkadaşlar. Çoğunuz ne zamandır abi Cougar'ın kasalarını incelemeye başla diyordunuz. Biz de sonunda bir fırsat bulduk ve Cougar'ın Gemini T RGB kasasından incelememize yol almaya başlamış durumdayız. Tabii ki birkaç Cougar kası da elimizde mevcut. Onların da incelemesi parça parça gelecek. Dört gözle beklemenizi şimdiden öneriyoruz. İlk olarak dediğim gibi inceleyeceğimiz kasa Cougar'ın Gemini T RGB ve iki tarafında da temperli camların bulundurulmuş olduğu modeli olacak. Hızlıca boyutundan ve yapısından başlayalım. Cougar genellikle büyük boyutlu kasalarla ön plana çıkmış durumda ki kullanıcıyı da en çok cezbeden noktası da bu oluyor. Bu kasamız ağırlık olarak toplam 12 kilogram arkadaşlar. Sağ ve sol tarafında oldukça kalın temperli camlar barındırdığından dolayı ağırlığa da etki ediyor bu elbette. Boyut olarak ise 23 santim ön cephe genişliği, 53,5 santim yükseklik ve 53 santim derinliği bulunuyor kasamızın. Hemen dediğim gibi sağ ve sol taraflarında temperli camlar mevcut. Yaklaşık 4 milim kalınlığında ön tarafa doğru bir curved dediğimiz büküm mevcut. Fakat bu büküm tek parça camdan yapılmamış. Bu curved görüntüsünü verebilmek için o bölgede metal bir destek çıtası bulunuyor. Yani iki cam bu destek çıtasına yapıştırılmış. Bu sayede kasanın ön paneline doğru bir eğim yaratılmış. Sağ ve sol temperli kapaklarını açtığımız zaman menteşesi sayesinde kasanın en arkasına doğru 180 derecelik bir açıyla açılabiliyor. Genelde günümüzdeki temperli camlı kasaların çoğu ön taraftan vidalı bir şekilde sökülüyor veya açıldığı zaman arkaya kadar açılamıyor. Bu da kasa içinde işlem yaptığın zaman oldukça sıkıntı çıkartabilir. Ayrıca temperli camların menteşe yuvasından vidayla da desteklemişler. Bu da koruma noktasında bir artı etken oluyor arkadaşlar. Cougar Gemini T kasamız iç kısımda Mini ATX, Micro ATX ve Standart ATX boyutlarda anakartları destekleyebiliyor. Fakat bu boyutta bir kasada ben Extended ATX desteği de görmek isterdim. Fakat bunun neden olmadığını da zaten videonun ilerleyen kısmında görebileceksiniz. Ben zaten kasamın iç kısmına standart ATX boyutlarında bir anakart takmış durumdayım. Hemen anakartımızın sağ tarafında toplamda 2 adet oldukça geniş boyutlu kablo kanalı yer almış ve bu kablo kanallarında ise kauçuklar bulunuyor. Anakart tablomuzun üst tarafında da kablo kanalları yer almış durumda. CPU kablonuzu geçirebilmeniz için yuvalar bulunuyor arkadaşlar. Ama tabii ki o kısım bükümlü bir paya sahip olduğundan kameramla çekemedim. Fakat var, onu da belirteyim sizlere. Hemen tablonun sağ tarafında bir boşluk görebiliyorsunuz. Bu boşlukta sizlere bir radyatör yuvası açılmış durumda. Dilerseniz 120, dilerseniz de 240 milim boyutlarda radyatörleri takabiliyorsunuz bu alana. Yani kasanın ön tarafına radyatör konumlandırmak istemeyen kişiler için anakart tablasına da 240 milim desteği bulunan radyatör tablası açılmış. Buranın eksi bir unsuru da mevcut. Eğer bu kısma bir fan takıp veya bir radyatör konumlandırmazsanız Kablomayı da düzgün yapamazsanız orada kablo topluluğu, kablo öbeği oluşup kasanın ön tarafından baktığınızda çirkin bir görüntü oluşturabilir. Yani bu kısma da biraz eksi puan vereceğim. Çünkü oraya radyatör takmak istemeyen kişiler için bir kapatma kapağı da yapılabilirmiş. Bunu maalesef ki yapmamışlar arkadaşlar. Şimdi ekran kartı desteğinden bahsedeyim. Kasamızın hemen arka kısmında toplamda 7 adet PCI Express genişleme slotu bulundurulmuş. Bu bölgede dilerseniz çoklu ekran kartı kurulumları da gerçekleştirebilirsiniz. Ekran kartı uzunluk desteğinde ise sizlerin de arka plandaki videoda görebileceği gibi ben yaklaşık 31 santim uzunluğunda bir tane 1080 Ti ekran kartı konumlandırdım kasaya ve ön panel ile arasında kalan boşluk ise yaklaşık 12 santim. Bu bağlamda günümüzde bulunan en uzun boyutlu ekran kartlarını bile bu kasaya rahat bir şekilde takabilirsiniz ve hiçbir şekilde sorun da teşkil etmez arkadaşlar. Yani ön panele bir tane radyatör ve pull push yapacağınız çift sıra fan bile koysanız ekran kartınıza değmeyecektir. Dikey ekran kartı desteği de bulunuyor. Onu da es geçmeyelim. Hemen genişleme slotlarının ön tarafına dahili bir şekilde kasaya vertical holder eklemiş durumdalar. Yani dilerseniz ekran kartınızı dikey bir şekilde de takabilirsiniz. Buradaki slot genişliği ise toplamda 3 slot arkadaşlar. Ve camla kasa arasında da yarım santimlik bir boşluk da mevcut. 2.7 slot kalınlığa sahip ekran kartlarını taktığınız zaman cama da değme yapmaz. Sıra geldi güç kaynağı gizleme kapağı ve yuvasına arkadaşlar. Hemen alt kısımda görebileceğiniz gibi plastik bir kapak bulunuyor ve bu kapağın üstünde Cougar yazısı eklenmiş. Bu kapak alt tarafı boydan boya kaplıyor gibi görünse de aslında sağ ve sol taraflarında yaklaşık yarım santime birer santimlik bir boşluk mevcut. Bu kısmı açıkçası biraz kötü olmuş. Fakat ön taraftaki radyatör desteğini artırabilmek için bu boşluğu eklediklerini belirtmişler arkadaşlar. Ayrıca sökmesi de oldukça basit, kesinlikle vidalı değil. Arka tarafında iki tane tırnak bulunuyor. Hafiften kıstırıp kanırtıyorsunuz ve kendinize doğru çekerek rahatlıkla çıkartmanız da mümkün. Ki zaten bu kapağı da sökmeniz lazım çünkü güç kaynağı montajını kasanın arka kabloma panelinden değil ön tarafından gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Buraya ATX standartında güç kaynaklarını takabiliyorsunuz. Bu alandaki pay toplamda 26,5 santim ki en fazla 20 santim uzunluğa sahip güç kaynaklarını kullanmanızı önermiş Cougar. Günümüzde 1000-1200 wattlık hatta 1500 wattlık güç kaynaklarının 20 santim uzunlukta olduğunu baz alırsak en yüksek watt'a sahip güç kaynaklarını bile bu kasada rahat bir şekilde kullanmanız mümkün. Kablaması ise sadece bir adet kanal noktasından gerçekleştiriliyor. Arka tablası kapalı olduğundan dolayı güç kaynağı kablonuzu geçirebileceğiniz bir adet kanal açılmış. Bu kanalda da yine kauçuk bir kablo koruması bulunuyor. Bu bölgeden kasanın arka tarafına gerekli tüm kablonuzu uzatıp tüm kablo montajlarını da gerçekleştirmeniz mümkün kılınmış arkadaşlar. Şimdi hızlıca kasanın arka kısmına bakalım. Oradaki hem hard disk hem de SSD desteğini göstereyim.
Cougar'ın Gemini T kasasının arka panelinde oldukça fazla kablolama payına yer verilmiş. Yaklaşık 2 santim civarında kablo payları bulunuyor. Ki ben de zaten bir sistem topladığımdan dolayı kasanın içine arka tarafında kablolamaları görebilirsiniz sizler de. Bu bölgeye toplamda 3 adet SSD braketi eklenmiş. Bir tanesi zaten monteli, arka plandaki videoda görebilirsiniz. Hemen üst kısmında da bir adet vida bulunuyor. O vidayı gevşettiğinizde braket yerinden çıkıyor ve SSD'nizi dilediğiniz gibi monte edebiliyorsunuz. Yani söküp takması oldukça kolay. 3 adet 2,5 inç boyutlarda sürücü braketi eklenmiş oluyor sizler için. Hard disk desteğinde ise güç kaynağı gizleme kapağının altına doğru konumlandırılmış iki tane mandallı sürgülü braket bulunuyor. Bu mandallarından kıstırıp kendinize doğru çektiğiniz zaman dilediğiniz boyutta 3,5 inç HDD'leri takabiliyorsunuz ve rahat bir şekilde yerine takmanız da oldukça kolay. Toplama vurduğumuz an 3 adet 2,5 inç, 2 adet de 3,5 inç boyutlarda sürücüleri bu kasaya dilediğiniz gibi takabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik can alıcı noktalarına. Kasamızın ön ve üst panelinin hem hava akışına hem de fan ve radyatör desteğine. Oradan baktığınız zaman kasanın ön panelinde hava alacak bir pay yokmuş gibi görünebilir ama öyle değil arkadaşlar. Curve şekilde öne doğru bükülmüş temperli camların arasında zaten RGB şeritler yer alıyor. Hemen bu camı şu şekilde açtığınız anda mesh ızgaralar bulundurulmuş durumda ki arka plandaki videoda sizlere canlı bir şekilde sunmuş olacağım. Ortadaki RGB şeridin sağ ve sol taraflarında yaklaşık 3 santim genişliğinde mesh paneller bulunuyor ki bunların üzerinde de push diye bir yazı mevcut. Buralara bastığınız zaman tamamıyla otomatik bir şekilde mandallı yapıda yerinden çıkacak filtredir bunlar. Dilediğiniz zaman çıkartıp temizlemeniz de mümkün ve bu paneli boydan boya kaplıyor bu mesh filtreler. Bu sefer de diyeceksiniz ki abi bu temperli camlar mesh filtrelerin önünü kapatıyor, bu kasa nasıl hava alıyor? Öyle değil arkadaşlar. Temperli cam bu mesh filtrelerin önüne birebir gelmiyor. Kasayla temperli cam arasında yaklaşık 1,5 santimlik bir boşluk mevcut. Ortamdaki serin havayı tamamıyla kasa içine alabilecek pay eklenmiş oluyor. Tabii ki önü tamamıyla açık bir mesh olsaydı hava akışı biraz daha iyi olabilirdi. Ama burada toz unsurunu göz ardı etmemek lazım. Cougar bu noktada hava akışını standart seviyede tutup toz unsurunu da en aza indirgeyecek şekilde kasanın tasarımını gerçekleştirmiş. Ön tarafta siyah renkte bir adet 120 mm boyutta Cougar'ın fanı yer alıyor. Ama tabii ki de RGB bir aydınlatmaya sahip değil bu fan. Fan desteği ve radyatör desteğine de bakacak olursak ön tarafa 3 adet 120 mm ve 2 adet de 140 mm boyutlarda fanları takabiliyorsunuz. Radyatör desteğinde ise 120, 240, 280 ve 360 mm boyutlarda radyatörleri kullanmanız mümkün. Ki zaten güç kaynağı gizleme kapağının ön tarafında da gerekli oyukta açılmış büyük boyutlu radyatör takabilmeniz için arkadaşlar hard disk yuvasını da sökmenize hiç gerek olmadan dediğim gibi hem bir sıra fan hem de 360 mm boyutlarda radyatörleri ön panelde kullanabiliyorsunuz.
Üst panelde bakacak olursak üst panelde 3 tane 120 milim fan, 2 tane de 140 milim fanları takabiliyorsunuz. Üst panelde takacağınız radyatör boyut sınırı ise 240 milim olarak sınırlandırılmış. Buraya dilerseniz 360 milim boyuta radyatör de takabilirsiniz. Fakat ön panelin kablolarına değme yapabilir. Bu noktada zorluk çekebilirsiniz. Bu sebeple Cougar 240 milim radyatör desteğiyle sınırlandırmış bu bölgeyi. Zaten anakart tablomuz ile üst panel arasında 4,5 santimlik bir boşluk mevcut. Ama radyatör braketi montaj yuvası kasanın temperli camına doğru yaklaştırıldığından dolayı sizlerin de zaten arka plandaki videoda görebileceği gibi 240 milimlik radyatörü rahat bir şekilde taktım ve anakartların MOSFET'ine 1 gram değme de yapmıyor. Üst panelde sıcak havaları dışarı atabileceğiniz metal bir ızgara bulunuyor. Bu plastik panel oldukça kalın, yukarı doğru çekip rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz ki üst tarafta da bir RGB aydınlatma yer almış durumda. Yan taraflarına hem sağ hem de sol taraflarına turuncu renkte metalden dediğim gibi ızgaralar bulundurulmuş. Bunlar da vidalı bir yapıda, dilediğiniz gibi söküp temizlemeniz mümkün. Oldukça geniş bir açıda zaten oradan baktığınızda da görebilirsiniz arkadaşlar. Ön panelde dediğimiz gibi tamamıyla çıkabiliyor. Çünkü alt tarafına tamamıyla boydan boya uzanan bir RGB şerit led eklenmiş. 5 voltluk adreslenebilir şerit ledler bunlar arkadaşlar. Ayrıca şerit ledleriniz için kasanın arka kısmında bir adet SATA güç bağlantı kablosu bulunuyor. Bu niçin eklenmiş diye soracaksınız elbette. Kasanın üst panelinde bir adet buton bulundurulmuş. Bu buton yardımıyla şerit ledlerin RGB efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Çünkü Power Push panellerin alt kısmında bir adet devre kartı yer almış. Bu devre kartı da gerekli kontrolcülerde bulundurulmuş. Ama eğer sizlerin kullandığı anakartlar 5 voltluk ve 3000'li adreslenebilir şerit led desteği barındırıyorsa kasanın üzerindeki RGB ledlerini direkt anakartınız üzerinden yazılımsal kullanmanız da mümkün ki ben zaten Gigabyte marka anakartıma takmış durumdayım bu ledleri. Yazılımsal olarak da bu şekilde döngülü bir efekte ayarladım arkadaşlar. Ki sadece Gigabyte'ın RGB Fusion yazılımı değil, MSI'nin Mystic Light, Asus'un Aura Sync'i, ASRock'ın Polychrome RGB yazılımlarıyla da kullanmanız mümkün kılınmış. Sonra kasamızın ön panel çıkışlarından bahsedelim. Sonrasında genel değerlendirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Ön panelin sağ ve sol taraflarında görebildiğiniz gibi iki adet buton bulunuyor. Sol tarafta olanı dediğim gibi RGB LED efektlerini değiştirmeniz için, sağ tarafta bulunan ise kasanızın Power Push butonu. Ortada bir Cougar yazısı da yer almış. Burası da beyaz LED'de yanabiliyor arkadaşlar. Hemen bu panelin üst tarafına, yani gerisine doğru baktığımızda ise bir adet tip C bağlantısı ve iki adet de USB 3.0 girişi konumlandırıldığını görebiliyoruz. Alt tarafına doğruysa kasanızın HD audio girişleri için bir adet kulaklık, bir adet de mikrofon girişleri de eklenmiş. Şimdi geldik genel değerlendirme kısmımıza arkadaşlar. Açıkçası Cougar'ın kasaları kendine özgü tasarıma sahip olduğundan dolayı oldukça fazla beğeniliyor ve bu noktada fiyatlarının da biraz yüksek olması normal çünkü her kasası için farklı bir tasarımla uğraşıyor. Mesela günümüzde bir bakıyorsunuz Belli başlı markalar 5-10 tane çeşit birden çıkartıyor. Fakat sadece kasanın dış iskeletini değiştirip yeni bir kasaymış gibi sunabiliyorlar. Fakat Cougar bunu kesinlikle yapmıyor arkadaşlar. Her kasa için ayrı ayrı çalışmalar gerçekleştiriyor. Bu da tabii ki de farklı maliyetlere sebebiyet veriyor. Bunu ileride tartışırız. Benim gözlemlediğim birkaç eksi unsur mevcut. Böyle bir kasada açıkçası ben RGB fanlar da görmek isterdim. Kasada sadece 2 adet 120 milim fan bulunuyor. Bir tanesi ön panelde, diğeri ise egzoz fan yuvasında. Tamamıyla siyah renkli ve oldukça performanslı fanlar bunlar. Ama dediğim gibi bari kasanın ön paneline 3 tane RGB fan eklesermiş çok güzel olabilirmiş arkadaşlar. Hava akışına da bakacak olduğumuzda evet, ön panel biraz kapalı. Hava akışına da ne kadar etki ediyor derseniz benim zaten içine koyduğum sistemi farklı bir kasada test etmiştim. Mesh ızgaraya sahip bir kasa yaklaşık 3 derecelik bir fark oluşturdu. Yani hava akışı noktasında biraz düşük kalıyor. Ama tozlanma tarafına baktığımızda yani bu kasanın tozlanma unsuru çok düşük. Fakat sıvı soğutma kullanacağınız zaman işlemcinizde soğutma noktasında hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. O noktasına da kefil olabilirim sizlere, o kadar diyeyim. Yani kasanın illa ön panelinin tamamıyla mesh olmasına gerek yok arkadaşlar. Şunu bazıları lütfen akıllarına soksun. Her kasanın önünü mesh yaparlarsa kasalar arasında hiçbir fark olmayacak. Hepsi bildiğiniz mesh dümdüz bir panele sahip olacak. Fakat sizler biraz da görsellik istiyorsanız bu tür yapıları da kabullenmek zorundasınız arkadaşlar. Hem ön tarafının hem de arka tarafının temperli olması artı bir unsur. Ama tabii bu da fiyata etki eden noktalardan bir tanesi. Eğer arka tarafta güzel bir kablama görüntüsü yapabilirseniz orada da şık bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ön tarafındaki RGB şerit ledler hoş olmuş. Kasaya farklı bir hava katmış. Ön ve üst paneldeki radyatör destekleri için gerekli paylar çok iyi düzenlenmiş. Ki zaten dediğim gibi üst tarafı 240 milim boyuta sahip bir radyatör takmaya rağmen anakartın MOSFET'ine kesinlikle değme yapmıyor. Yani rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz sıvı soğutmalarınızı. Dediğim gibi başka bir şey kalmadı değil mi Ayço? Kasa oldukça şık, ferah bir kasa isteyen kişiler için tamamıyla uygun diyebilirim. Ama fiyat noktası günümüzde diğer rakip markalarla kıyasladığımız zaman aslında eşdeğer. Mesela marka vermeyeyim ama benim arkada kullandığım bir kasa mevcut veya buna benzer başka markalarda kasalar bulunuyor. Bunlar da zaten 1500, 1600, 1700 TL'lere ulaştı günümüzde. Çünkü dolar kuru oldukça fazla arttı ki Cougar'ın Gemini T kasası da en son baktığımda yanılmıyorsam 1700-1800 TL civarında satılıyordu. Fakat biraz daha ucuzlatılırsa gerçekten satışa da çok etki edecektir deyip videoda burada son veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Cougar'ın iki farklı kası daha orada duruyor şu an. Onları da önümüzdeki ay inceleyeceğim ve sizlere de sunacağım arkadaşlar. Onları da dört gözle bekleyin ve kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.